O zaman kasta oynuyor.
Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metni. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir deyip arkasını siz okursunuz altına. Şimdi arkadaşlar önce günlük mumdan başlayalım. Net bir şekilde söyleyeyim. Günlük mum e, aşağı doğru ivmeli ve en dipte kapatılmış bir mum. Bu mum ne diyor? Ben yarın satışlara devam edeceğim arkadaş. Hazırlığınızı ona göre yapın diyor. Net bir şekilde onu söylüyor arkadaşlar. En dipte kapattığı için sabah açılıştan itibaren verdikleri için bu muma göre şimdi saatliğe döndüğümüzde daha farklı bir manzarayla karşılaşacağız ama mumun kapanışı itibariyle bize söylemiş olduğu şey ben devam ediyorum. Keyfime bakıyorum. Siz de keyfinize bakın demektir. Burada şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Özellikle şu e, kısım vardı biliyorsunuz. Burada bir yükselen vardı. Şöyle bir yükselenimiz var. Şey düşenim e, mavi bir düşenimiz vardı biliyorsunuz. Buradan e, bu maviyi biz yukarı kırmıştık ama tekrar gelişinde acaba onay mı diye düşündüm ama onay değil. Artık buranın altına sarktı. Yani şu yükseliş fake kalmış oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu yükseliş fake kalmış oldu. Dolayısıyla bizim şuradaki bu e, öteden beri çalıştığımız kanal var arkadaşlar. Bu şu anda tekrar kanal içine girdiği için aslında kanal tekrar aktif hale geldi. Ee, bizim teoriye göre biliyorsunuz biz Dow teorisine göre hareket ediyoruz. Yeni tepe, yeni zirve, yeni tepe bu tepeyi geçemeyen bir tepe olduğu için yeni dip buranın altına gelmek zorunda. Bakın şuranın altına yeni dip gelmek zorunda. Bu tabii bu, bu bir günde olacak bir şey değil ama şu e, süzülme devam ederse, buralardan tepki almazsa, şimdi saatliklere bakarız nereler destek direnç. Tepki almazsa beş bin dört yüz seksen bölgesi bizim son dibimizdi. beş bin, beş bin beş yüz diyelim. Bu e, salınım beş bin beş yüz, pardon dört bin beş yüzdü. Bu salınım dört bin beş yüzün altına gitmek zorunda. Bunu söylemiş olalım. Şimdi saatliklere geçelim arkadaşlar. Orada şimdi değerli arkadaşlar gün içerisinde gün içerisinde önce şuradan bahsedeyim. Pardon, gün içerisine geçmeden önce benim için şu nokta çok kritik demiştim. Hatırlıyor musunuz? Şu beş bin üç yüz kırk bölgesi. Neden beş bin üç yüz kırk bölgesi? Birkaç gündür burada ikili tepe olduğunu söylüyordum. Hatırlıyorsunuz. Bu ikili tepe kırılımını geldi, onayını aldı ve bu ikili tepenin hedefi arkadaşlar beş bin yüz seksendi. beş bin iki yüz yediden kapattık. Şurada bir yaklaşık bir otuz puan, yirmi beş puan daha düşersek beş bin yüz seksen, yani bu yapının bu şekliyle hedefine gelmiş olacağız.
Burada kalır mı bu iş? Kalmayabilir arkadaşlar. Bir sonraki destek bölgemiz maalesef şurası. Yani burada çok büyük bir marj var, onu söyleyeyim. Burada yaklaşık iki buçukluk bir marj var. Ee, tamamını bu marjı almak istersek yüzde üçlük bir düşüş var. Ee, ivme bu şekilde devam ederse e, beş bin ellilere kadar gidebiliriz. Çünkü beş bin iki yüzün altı kesinlikle sıkıntı yaratır. Yani beş bin yüz seksene pin atıp dönerse tamam, kabul aldık, kabul ettik. Ama buranın altına e, şey yapmadığı sürece, yani yukarıya bu pini atıp aşağı devam etme olasılığı var. Dönmediği sürece de bizim için alda değildir arkadaşlar. Şimdi beş dakikalıklara gelelim. Değerli arkadaşlar, bugün iki tane Twitter'dan iki tane mesaj atmıştım. Birisi buydu. Ee, bu attığım mesajda beş bin üç yüze kadar bir tepki bekliyorum dedim. Ama daha önce de dönebilir dedim. Teknik olarak bir kez daha aşağıyı sınaması lazım dedim. Neden bunu sınaması lazımdı? Ee, burada bir sat yapısı vardı. Önce şöyle bir fake yaptı. Buranın altına geldi arkadaşlar. Bakın beş dakikalıkta. Ama son dibin altına gelmedi bir türlü. Ee, şu beş bin iki yüz yetmişi bayağı bekledi. Sonra sert bir şekilde yukarı aldılar. Acaba dedim ne oluyor? Ben dışarıdaydım o sırada. Ee, burada tekrar Murat Çokrak kardeşime teşekkür ediyorum. O bir mesaj attı. Abi dedi, e, endeks yukarı gidiyor ama para çıkışı var dedi. Neredeyse biliyorsunuz bizim e, endeksle ilgili biz ne demiştik? Şuranın üstünde en son attığımız mesajda beş bin üç yüz kırkın üstünde long oluruz demiştik. Değil mi? beş bin üç yüz otuz demiştik pardon. Buranın üstüne long oluruz dedik. Yani ben de shortların yüzde elli shortla gittiğim için, yani şu düşüşlerde stratejimi yüzde ellisini bıraktım şuralarda. Şu dönüşü görünce yüzde ellisini taşıyordum. Acaba dedim burada bir e, buranın üstüne atıp short'u kapattıracaklar mı bize? O sırada Murat kardeşim mesaj attı. Dedi abi para çıkışı var. Ben dışarıdaydım. Para çıkışını görünce biraz rahatladım işin aslında ama burayı kırması lazımdı. Ee, ön, sonra şurası beş bin iki yüz doksan beşe kadar geldiler. Sonra beş bin iki yüz doksan beş kırıldı ve bu mavi de kırıldı. Son dipte kırıldı. Ondan sonraki bu şelale geldi arkadaşlar. Bu şelale geldi. Stratejimize uyacağız arkadaşlar. Stratejimize uyduğunuz takdirde kesinlikle e, sıkıntı yaşamazsınız. Bundan sonra bizim için beş bin üç yüz yirmi beş bölgesi, yirmi altı bölgesinin üstüne atmadığı sürece teknik olarak al vermeyiz. Ama şunu yaparsa, biliyorsunuz çok yapıyor e, pala. Diyelim ki yarın geldi beş bin yüz sekseni de kırdı, işte beş bin yüz ellilere kadar geldi. Sonra şöyle bir tepe yaptı. Sonra bir dip yaptı ve bu şu dibin altında kaldı. Yani dibin altına vermediler. Sonra şöyle bir hareket gelirse biz o zaman diyeceğiz ki bizim stop kapatma noktamız short için burası. Buradan long'a gireceğiz. Bunu takip edeceğiz. Şu an için bizim shortlar hala devam ediyor. Shortlarla herhangi bir sıkıntımız yok. Aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Peki rakam olarak beş bin e, şurası diyelim arkadaşlar. Son tepemiz burası mı bakalım. beş bin şurayla şurası çok bir fark yok. Evet. Şimdi takip edeceğimiz noktalar arkadaşlar. beş bin üç yüz yirmi beş bölgesinin üstüne atarsak tekrar long olabiliriz. beş bin üç yüz yirmi beş şurada yeni dip yeni tepe yapıp ona göre tekrar aşağı çekeceğiz. Ama şu an itibariyle beş bin üç yüz yirmi beş üstüne atmadığı sürece bizim için e, long değil, kesinlikle short'ta bekleyeceğiz. İkincisi yarın beş bin yüz seksenden belki tepki gelebilir. Belki tepki gelir, belki gelebilir diyorum. Çünkü daha önce bu bölge biraz çalıştı. Ama çalışmazsa ne olur? Çalışmazsa e, şu rakama kadar beş bin elliye kadar verebilirler. beş bin elli bölgesine kadar verebilirler. Böyle bir olasılığımız var şu an için arkadaşlar. beş bin elli bölgesi bizim şu an için e, beş bin yüz seksenden sonraki görünen hedef beş bin elli bölgesi. Bunu söylemiş olalım. Şu bölgede biraz e, şu bölgede arkadaşlar biraz desteğimiz var aslında. Yani beş bin yüz bölgesinde biraz desteğimiz var. Şuradan kaynaklı. Çünkü burada hızlı gitmiş ve şu pin çalışmış ama bu sefer gelirse bu pin çalışır mı? Bak burada aldılar da bu sefer alabilirler mi? Sıkıntı o. Çünkü e, üçüncü kez şey ikinci kez gelmiş olacağız. Temas üçüncü temas olmuş olacak. Birinci temasta geçtik. İki ve üçüncü temas. Bu biraz sıkıntı arkadaşlar. Yani ilk geldiğinde şurası çalıştı ama bir sonraki geldiğinde çalışır mı onu bilemiyorum. Olur da çalışmazsa beş bin ellinin altına sarkarsak sonraki hedefimiz arkadaşlar dört bin dokuz yüz seksen bölgesi. E, hedeflerimiz bunlar. Al vermediği sürece girmiyoruz longa, shortları kapatmıyoruz. Shortlarda yüzde elli dipten kapatıp yukarıdan alabiliyoruz buradaki gibi. Şurada görüyorsunuz bir, iki, üç, dört saatlik tepkiyi adamlar bir saatte verdiler maalesef. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, Eğer bir sorunuz olursa veya hisseyle ilgili bir şey sorarsanız buradan veya Twitter'dan sorabilirsiniz. E, oranın altına e, biz de hisselerle ilgili yorumları yaparız arkadaşlar. Ee, özellikle şu hareket yeni dip yaptırır mı demiştim. Evet, yeni dipte yaptık maalesef. Yani short'ta olanlar için sıkıntı yok ama şuranın altına sarktık. Yeni dipte yaptık. O atmış olduğumuz e, tweette hedefine geldi arkadaşlar. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.